Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizleri gayet iyi izleyerek çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz. Hepimiz ne arıyoruz? Borsada kazandıracak hisseleri. Bazı analizler var ki dostlarım bize gerçekten iyi para kazandırabilir. Bazı analizler yapıyoruz ama maalesef yanlış yapıyoruz. İşte bu analizlerde aslında yanlış analizlerde bizi fakirleştirir ya da paramızı enflasyon karşısında eritir. Şimdi bu videoda gerçekten hisselere bakış açımız değişeceği bir video. Hepimizin bildiği rasyo, yani oran üzerinden konuşacağım. Hepimiz dostlarım FK üzerinden hesaplama yapıyoruz. FK'sı en düşük hisseleri buluyoruz ya da FK'sı en yüksek hisseleri diyoruz ki dikkatli olmalıyım diyoruz. Ama dostlarım tek başına yetersiz ve eksik. Yani ucuz diye aldığınız hisse pahalı olabilir. Yani örnek veriyorum, FK'sı 3 diye aldığınız hisse aslında çok pahalı olabilir. Evet. Diğer taraftan da dostlarım 20 FK'sı olan bir şirketi bunun FK'sı yüksek diye almadığınız şirket aslında bir fırsat barındırabilir. İşte bu videonun konusu bu. Ucuz, gerçekten ucuz mu? Ya da pahalı diye almadığımız hisse ucuz mu? Bunu konuşacağız. İşte dostlarım gerçekten hisse senetleri analizinde size farklı bir bakış açısı kazandıracak. Yani ben nitekim bunu yeni yetme bir bankacıyken öğrenmiştim. Dedim ki ta 12-13 yıl önce gerçekten bunu herkes bilmeli ya da bunu bilenler Borsa İstanbul'da bir adım önde. Hatta Borsa İstanbul'da değil, bütün küresel borsalarda bir adım önde. Evet, konumuza giriyoruz dostlarım. FK tek başına yetersiz dedim. Bir yapbozun parçası gibi. Bunu tamamlayacak parça PEK dostlar. Basitçe anlatacağım. Okuma yazma bilen herkesin anlayacağı bir şekilde anlatacağım dostlarım. Farklı sektörleri kıyaslarken FK üzerinden konuşamayız. FK'ya göre kıyaslıyorsak bir sanayi şirketinin FK'sıyla bir banka hissesinin FK'sı kıyaslanmaz diyoruz. Ne diyorum? Bir bilişim sektöründeki şirketin FK'sıyla bankanın FK'sı, gayrimenkul şirketinin FK'sı kıyaslanmaz. Diyelim ki bilişim şirketinde 20 FK'lık bir şirket var. Yorum yapmıyorum. Aynı şekilde de 5 FK'sı olan bir banka var. Eğer siz böyle basitçe bakarsanız evet bilişim sektöründe, yazılım sektöründe bir şirket var. FK'sı 20. Bir de bankada şirket, iki şirket arasında kararsız kaldınız. Bir de bankadaki şirkete bakıyorsunuz 5 FK. Mantıken düz mantık size şunu söylüyor. Evet, FK'sı düşük olan şirketi al. Böyle düşünürseniz sürekli banka alırsınız. Portföyünüzü hiç sepet yapamazsınız. Farklı sektörlerden alamazsınız. Sürekli banka alırsınız, banka alırsınız, banka alırsınız. İşte bu analizler bizleri fakirleştirir. Doğru bir yatırım sepeti oluşturmamıza neden olur ve gerçekten hızlı büyüyen sektörlerdeki fırsatları kaçırırız. Geçmişe bakarsak da öyle oldu. Geleneksel yatırımcılar, yani sadece FK'ya, diğer oranlara bakarak yatırım yapan dostlarımız hızlı büyüyen sektör, örnek veriyorum otomotiv yan sanayideki ya da yazılım bilişim sektöründeki ya da yenilenebilir enerjideki fırsatları kaçırdılar. İşte sebebi burada bu stratejiyi bilmemeleri dostlarım. Şimdi bu bir yarımdı. Bunu nasıl tamamlayacağız? İşte burada işin içine PEK girecek dostlarım. PEK aslında FK'nın büyüme oranı demek. Basitçe anlatıyorum. PEK rasyosu eşittir FK Oranı bölü şirketin net karındaki büyüme oranı. Yani şirketin karı 1 milyondan 1 milyon 200'e çıktıysa %20'lik büyüme olmuştur. İşte buraya 20 yazıyor. Şimdi bu örneğin üzerinden bakalım. Yani PEG bize gerçekten o hissenin ucuz mu pahalı olduğunu ya da bu hissenin hangisinin pahalı olduğunu söyleyecek. Bakın dostlar, her yıl diyelim ki bu şirket %20 büyüyor net karı. Yani bu yıl 1 milyon kar yaptıysa önümüzdeki yıl 1.2 milyon kar yapıyor. Sürekli bu şekilde büyüyor. O zaman dostlarım bilişim yazılım bu sektöründeki hissenin büyüme oranı, yani net kardaki artış oranının %20 olduğunu biliyorum. Bakın buraya 20 yazdım. Ne çıktı dostlarım? 1 çıktı. PEG 1 ise dostlarım o şirketin fiyatı makuldür. PEG aşağı gittikçe, sıfıra yaklaştıkça şirket ucuz olduğu anlamına gelir. Unutmayın. Bir makul demek, birden aşağı inince ucuz demek. 5 FK'lık bankaya baktım. Diyelim ki o bankaya baktığım zaman %2,5 büyüyor. Yani bu yıl 100 birim kar yapıyorsa önümüzdeki yıl 102,5 net karı geliyor. Yani yıllık %2,5 büyüyor. Buraya onu yazıyorduk. Bakın 2,5 yazıyorum. Ne çıktı dostlarım? PEG'i 2 çıktı. Aslında FK'ya bakıp da bu ucuz dediğimiz şirketin büyüme oranını yani PEG'le tamamlayarak bir baktım aslında neydi? PEG 1'in altına inince ya da 1 ve 1'in altına indikçe ucuzlamış anlamına geliyordu. Birden yukarısı da şirketin pahalı olabileceği anlamına geliyor. Bakın bu şirketin PEG rasyosu birden büyük 2. Yani dostlarım pahalı. Dostlarım bir baktım aslında ucuz dediğim hisse pahalıymış. Pahalı dediğim hisse ucuzmuş. Bu şirket dostlarım örnek veriyorum net kar büyümesi %20 değil de %40 büyüseydi buraya 40 yazacaktım. O zaman bizim PEG rasyosu 0,5 çıkacaktı. Yani fiyatı daha da cazip hale gelecekti. Diyelim ki bu şirketin yıllık büyümesi değil %2,5, %1 olsaydı bu şirketin dostlarım PEG rasyosu 5 çıkacaktı. Yani 5 1'in üzerinde çok çok pahalı şirket diyecektim. PEG rasyosu önemlidir. Dostlarım şunu da unutmayın. Bazı zamanlar 2 FK'lık şirket alınmaz. Çünkü 2 FK'lık şirketin büyüme oranı o kadar küçüktür ki PEG rasyosu çok yüksek çıkar. Ama bazen de dostlarım 20 FK'lık şirket ucuzdur. Hemen alırsınız. Çünkü neden? Büyüme oranı fazladır. Aynı sektörden de olabilir dostlarım. Mesela diyelim ki bilişim sektöründe bir hisse alacaksınız. İkisinin de FK'sı 10. Ya hangisini alayım diyorsunuz? İkisi de 10. O piti piti diye ikisinden birini almamazlık yapacağız. Ya da bakkala, dayımıza, amcamıza sormayacağız. Rasyonel düşüneceğiz. Son 3 yıllık kar büyüme oranlarına bakacağım. Örnek veriyorum. Bu şirket %5 büyüyormuş diyelim. %5 büyüyormuş. 5 yazdım. Şuna bakıyorum dostlarım. Bu %10 büyüyor. 10 yazdım. Bakın bunun PEG rasyosu ne çıktı? 2. Bunun PEG'i 1 çıktı. O piti piti yapmak yerine bakın hemen gidip bu hisseyi alacağız. Belki diğer türlü sallamasyon alsaydık bunu alabilirdik. Ama biz rasyonel düşündük. Büyüme oranına baktık ve gittik bu şirketi aldık. Çünkü bu şirket hızlı büyüyor. Bu şirket şu an aynı FK'da gözüküyor. Hatta bunlar emsal şirket diyelim. Birebir aynı büyüklükte, aynı iş sektörde işi yapıyorlar ama büyüme oranları farklı. Aynı gibi gözüküyor ama dostlarım aradan 5 yıl sonra geçtiğinde Bu şirket 10 milyarlık bir şirket olurken bu şirket 5 milyarlık şirket olacak. Yani bu yüzde şu an aynı gibi gözüküyor ama büyüme oranı fazla olduğundan dolayı kartopu etkisi sürekli aynı istikrarla büyürse bu şirketin iki katı olacak. İşte bu yüzden bu önemlidir dostlarım. Borsada geleceği fiyatladığından dolayı önemlidir. Ha dostlarım bu arada şunu da diyeyim. Katıl tarafına da destek veriyoruz. Örnek hisse incelemeleri de yapıyoruz orada da. Ömer de zaten sağ olsun bayağı bir ciddi reklam yapmış. Çünkü ciddi emek veriyoruz. Orada da dostlarım böyle hisse analizleri, örnek hisse analizleri nasıl yapılır diye bir serimiz var. İkinci paket diye biliyorum. Detaylı bakın oraya da gelebilirsiniz. Çünkü burada hisse analizleri sürekli yapmak bazen yanlış anlaşılabiliyor. Ama orada sürekli video çekiyoruz. Sitemizdeki eğitim setleri de inceleyin. Hatta oraya şu an 16 tane video daha çektik. 16 videoyu daha koyacağız. 100'e yakın video var. 16 video da hazır montajda. Eğitim sitemizden de ben önce bir eğitimi anlayayım, eğitimi öğreneyim, grafik okumayı öğreneyim, bilanço okumayı öğreneyim diyen dostlarımız da oraya bakabilir. Evet dostlarım konuştuk. Şimdi neye bakalım? Borsa İstanbul'a bakalım. PEG rasyosu 1'in altında, 1 ile 0'ın arasında şirket var mı? Şimdi benim kullandığım mali analiz programına girelim. PEG'e bakalım. Borsa İstanbul'da PEG rasyosu 0'dan 1 arasında şirketimiz var mı? Bakın dostlarım BIST 30'a bakalım ya. Şimdi BIST 100'de baktığımız zaman 20-30 tane şirket var. Şimdi ufak şirketleri söylüyorum. Yani bazen yanlış anlaşılabilir. Dostlarım beni biliyor. Böyle hisse pazarlama, manipülasyonlar bunlarla işim olmaz. Zaten kanalımızda hep bunlara dikkatli olun diye bir video çektik. Ama bazı dostlarımız, yeni tanıyan dostlarımız bilmediğinden dolayı yanlış anlaşılabiliyor. Buradaki şirketlerin hiçbiri dostlarım yatırım tavsiyesi değil. Yatırım tavsiyesini size aracı kurumlar verir. Bizim amacımız sizlere finansal okuryazarlığınıza katkı sağlayacak böyle basit ama etkili analizleri sunmak. BIST 30'daki şirkete bakıyorum. Yani Borsa İstanbul'daki en büyük 30 şirketin PEG'ine bakıyorum dostlarım. Hesapla dedim. Bakıyorum. PEG rasyosu 0,0. Maşallah hep eksideyiz. Dediğim gibi normal. <laughs> Parasal sıkılaşma da normal. 0 0 0 0. Şöyle baktığımız zaman parasal sıkılaşmada bunlar normal. Ama NK'ya baktığımız zaman dostlarım 0 ile 1 arasında olan tek hissemiz NK'yı. Dostlar bu arada NK'yı pazarladı falan demeyin. NK'yı çok büyük şirket. Şirket hakkında da detaylı bilgim yok. Pozisyonda yok. NK'yı pazarlamak için yani benim Isparta'yı bir finans <laughs> merkezi haline getirmem lazım. O yüzden NK'yı de pazarladı demeyin, aman ne olur. Ama sorgulamanız da güzel. NK'ya bakalım. Çünkü dostlarım bakın PEG rasyosu 0 ile 1 arasında olan NK'yı var. Birden büyük de garantiyle Aselsan var. Diğerleri hep eksi. Eksi demek ne demekti dostlarım? Net karı bir yıldan öncekine göre düşmüş. Bu normal. Parasal sıkılaşma döneminde zaten amaç nedir? Şirketlerin karını azaltmak, ortadaki dolaşımdaki parayı azaltmak. O yüzden parasal sıkılaşma döneminde kesinlikle bunlar normaldir. Ha, önümüzdeki süreçte bir yıl sonra faizler düşeceğinden dolayı şirketlerin tekrar bu yıldan sonra karları artacaktır. Biz şimdiden PEG rasyosunu bilelim.
Bakın NK'ya bakalım dostlarım. Hatta neden tek NK'yı böyle olmuş ona da bakalım. Bu da önemli dostlarım. NK'yı bakın. Şimdiki net karına 29 birim diyelim. 29 milyar muhtemelen. 29 birim diyelim dostlarım. Bakın aynı dönemin yani 2025'in ikinci çeyreğinde şu an son gelen bilançoda yıllıklandırmış. Yani son 4 çeyreğin karı 29 milyarmış. Aynı 2024'ün altına baktığımız zaman 21 birimmiş. 21 birimden 29 birime çıkmış. İşte bu yüzden bunun PEG rasyosu pozitif. Çünkü 21'den 29'a çıkmış. Nereden baksanız 8 birim artmış. Örnek veriyorum, diğerleri neden eksiydi? Örnek veriyorum. Gene ülkemizin güzel kurumlarından, hatta Avrupa'nın en büyük hava yolları şirketlerinden biri olan Türk Hava Yolları'na bakalım. Bakın dostlar, Türk Hava Yolları neden o da eksideydi? Çünkü 2026'da 100 birim karı varmış. 2024'ün aynı çeyreğinde yani 2024'ün ikinci döneminde 182'ymiş, 100'e düşmüş. 182'den 100'e düştüğünden dolayı bunlar eksi. Ama aralarından NK'yı artı olmuş. NK'nın dostlarım grafiğine de bakalım mı? NK'nın grafiği de zaten böyle yeni zirve yapmaya çalışıyor. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Ben de şu an sizde bakıyorum. Ama teknik analize sadece basit bir çizgiyle en azından detaylı yorum yapamam. Şöyle baktığımız zaman dostlarım gerçekten 76 bölgesinde bir bura 2 mum çarpmış. Buraya bir mum çarpmış. Şu anda dostlarım 4 mum çarpmış. Yani bu kırmızı çizgi dirençtir. İşte teknik analizde budur. Şu an basitçe bakıyorum. Ne oluyor dostlarım? Bu kırmızı çizgiye sürekli çarpıp dönüyor. Şu an nötr. Eğer bu kırmızının üstünde 2-3 gün kalabilirse NK'yı bu bilançonun hakkını verecektir diye düşünüyorum. Ve bu videoyu da basitçe burada bakayım dedim. Tabi teknik analiz video süresi uzun olduğundan dolayı gönül ister ki indikatörle falan bakalım. Eğer hisse incelemesi görmek isteyenler dostlarım, daha fazla hisse incelemesi katıla geliyor. Ben sıfırdan eğitim almak istiyorum diyen dostlarımıza ciddi indirim yapacağız. Hemen eğitimin adresine borsadanhisse.net adresimizden WhatsApp hattımıza mesaj atsın. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa yorumlarda buluşalım. Çünkü YouTube'un raconu neydi? Yorumlara yazmak. Yorumlara yazın dostlarım. Görüşürüz.